Buradayken dahi biz, burada derviş bu adamların hepsi derviş. Yaz geldiği zaman cumartesi günü adamların yarısını bulamazsın. Neden? Sahil kenarında ya balık yiyecekmiş, ya köfte kızartacakmış veyahut da arkadaşları sohbete gelecekmiş, Allah'ı terk ederler. Kış olduğu zaman havada yağmur varsa, bir tarafa çıkacak durumda değilse buradadır. Anladın mı? Allah'ı tercih etmeleriyle dünyayı tercih etmeleri öndeki fırsatlara bağlıdır. Onun için hangi tarafta olmak istersin? Kararını sen vereceksin. Ben senelerdir gözetlerim bunları. Hele bir yaz gelsin. Dışarıda oturulacak zaman olsun. Kahvelerin önünde buradaki dervişlerin bazıları otururlar. Ne yapacağız be, tekkeye gideceğiz mi? Adaş be ya, geçen hafta gittik ya. Muhabbet edelim, boş ver. Yani biz burada Allah konuşuruz yani, şey yok. Sen ne yapacaksın? Utanmasa rakı da içecek pezevenk ama yakalanacağını biliyor. <laughs> Onun için Hazreti Allah buyuruyor ki, sağlık verdiğime sağlık yakışır, hastalık verdiğime hastalık yakışır, fakirlik verdiğime fakirlik yakışır, zenginlik verdiğime diyor zenginlik yakışır. Bu zengin veren el olduysa, etrafındaki insanları görebildiyse, fukarayı tutup kaldırabildiyse, malıyla diyor hizmet edebildiyse, onun akıbeti de hayırlıdır. Bu güzel olan, bunu yapacak olan ben tek zengin görmedim. Birkaç tane var, onlar da aptal çıktı zaten. Onlar da Allah'la pazarlık yapıyorlar. Ben diyor filancaya yardım ettim, yarın ahirette karşılığını görürüm. Hep bu hesap üzerinedir. Allah rızasının karşılığı ahiret olmaz. Rıza olur sadece. Sadece rızadır.